Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG oynayacağız. PUBG'de yargı dağıtmak için Livik giriyoruz. Tek kişilik yapalım. Ben gireceğim sadece. Hadi bakalım hayırlısı. Başla. Ha, oyun gelmeyecek herhalde. Eşleştiriyor. Ha, tamam. Oba reis. Şş, ne oluyor lan? O ne öyle? Bakalım bakalım. Şş. Öldün say. Evet arkadaşlar. Şöyle bir etrafı keselim. Oo millet. Nereye atlasak? Atlayalım şuraya ya. Ne fark eder? Yargı dağıtacağız. Hadi bakalım. Dağılabileceksek.
الو، انت بدأت تسمعني؟
Ya sus lan.
الو.
Kaparsın millet ya. Uçuyoruz gençler. Bugün arkadaşlar bugün uçacağız. Yarın kaçacağız. Hadi bakalım. Daha var. Aslında şu şelalenin orası da güzel de işte. Boş ver, şimdi atlayan olacak oraya eminim. Orayı boş verin. Bakalım geldik mi? Hadi ben kaçar gençler. Süzül oğlum süzül. Geçen oynuyoruz işte. Oo, bir geliyor galiba. Ölüme geliyor ölüme. Şşş. Yavaş gel reis. Aa gelmişiz gelmişiz. Gelen giden var mı? Şöyle bir süzülelim mi? Oo, reisin biri gelmiş. Bakalım kim sargı alacak? Ay. Ay, MK. Hemen Scar'a geç. Hemen M4'e geç. Hemen şöyle şöyle biraz seri. Gelen giden var mı? Oo. Bayağı bir loot yaptıktan sonra kaldığımız yerden devam ki. Az önce bir tane adam biçtim. Müthiş. Uçak geçiyor. Sese bak ya. Mahvetti bizi. Oo. Alanda iyi şeyler var ya. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım daha neler. Bayağıdır uğraşıyoruz. Allah Allah. O ne ya öyle 29 kişi kalmış. Şşş, herkes ölüme mi susadı, ne oldu? Şşş. Hani professional. Az önce iki leş aldık. Tam ortasındayız aslında alanın var ya. Üf. Evet arkadaşlar ben burayı ele geçirdim. Burada kimse yok. Herkes öldü.
Herkes mefta bu oradaki. Bakınıyorum da ölüme susayan var mı diye. Vallahi yok. Bakıyorum da bir selasını okunacak insan yok ya. Hani herkes ayağını denk alır oldu galiba. Tabii. Bu da professional adam gibi oldu. Oo. Aa, nasıl vuramadım? Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar. Bakıyorum da şurada bir adamla çatışıyordu o da. Kim oldu diye. Oo. Ben göremiyorum gençler, siz görüyor musunuz adam? Allah'ım yarabbim, adam neredesin ya? Gençler adam nerede? O adam benim mi? Ah ah. Ölüyorum ölüyorum. Oğlum. Şşş. Bu ne böyle ya? Arkadan gelen yok değil mi? Ben adamı hala göremedim. Bir görsem. Level 1 olunca yelek çok kötü hasar yiyor. Neredesin? Neredesin? Ha, adam gidiyor. Ha. Orada biri daha mı var lan? Oha. Gençler arkada çok kişi var ya. Ne bu tanıtım? Bakın bakın şimdi taktiğe bak. Şuradan şöyle giriyorsun, kapatıyorsun. Açıp kapatıyorsun. Kapat şu kapı. Gel, gel.
Çok iyi oldu var ya. Şu loot'un olması. Gençler. Ama ben hala o adamı bulma peşindeyim. Ya atla şuradan ya işte ya. Bakalım bakalım neredesin? Arkamız sağlam. Hemen tepemizde biri var ama tam olarak nerede? Şöyle bir keşif yapayım da. Sonra kalkacağım ayağa. Bizde yılan yok. Bizde tıs yok. Bizde R yok. Önce adamı keşfedeceğiz. Neredesin lan? Yani benden ayrı 3 kişi var. Bir kişi daha halletse birbirini çok iyi olacak. Sol. Sağ. İki yandan da ses duyuyorum şu an. Neredesiniz gençler ya? Nereye gittiniz lan? Bir evde. Sıkmayı iyiydi. Ya. Neyse arkadaşlar. Nasip de varsa üçüncülük de yakışır bize. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Hadi öpüldünüz. Bir dahakine birincilik inşallah.